E işte sihir yapabiliyorsun.
Sadece bu ve bunun gibi basit şeyler. Mesela sihir yaparken sadece babamın ve halamın yanına gidebiliyorum.
elli bir tane sihir gücünü geri aldın. Mesela onlar ne?
Mesela oyuncak tamir etme sihri, can çektiği zaman para yaratma sihri, peri sesiyle konuşabilme sihri, ondan sonra ihtiyacı olan insanlara yardım etme sihri, onun gibi basit şeyler. Ama ben mesela zamanı geriye almak, seni getirmek, kopyalamak istiyorum.
Zamanı geri almak mı? Niye? Zamanı ileri aldığımızda daha çok eğleniyoruz.
Ama zamanı geri aldığımızda da yanlışları düzeltiyoruz. Yaşasın! Zamanı geri alması yeniden aldım. Bunu kimseye çaktırma. Bunu sonradan kullanacağım.
Yahu kadın, ne sihri yapmaktasın? Bana da bir söylesene.
Söyleyemem. Hemen Perihan'a yetiştirirsin sonra.
Ha anladım. Perihan'a bir şey yapacaksın sen.
Ay gerekli, gereksiz her işe burnunu sokma. Hadi bakalım terasa, oradan manzarayı seyret.
Al başına derdi. Teras açık, oradan manzarayı seyretmiş. Ne oluyor bu kadına yine ya? Dellendi. Periliçe'ye kızdı, Perihan'a taktı. Hayırlara çıkalım inşallah. Hayırlara çıkalım.
Yeter Taci. Kafamı karıştırıyorsun, konsantrasyonumu bozuyorsun benim. Sus!